Kaçıyorlar. İki tanesi kaçıyor, bir tanesi burada beni gördü. Bana
Aa aynen gördüm ben.
üç numara.
İki tane yedi ya biri. Düştü.
Bir tane de ben istedim.
Giremedi içeriye. Ha siktir be. Kaldırmam oğlum onu sana.
Solunda koşuyor abi.
Bizim mi?
Serhat abi.
Aa şeyin içine girdi. Ee, abi üç yüz yirmide açıkta kulübe var ya.
Aynen, o tarafa kaçıyor. Serhat abi dikkat edin, biri vurabilir.
Oranın içinde biri var bak. İşaretledim.
Hacı mermi arıyorum. Mermi yok bunda da ya.
Ne arıyorsun abi, kaç?
İkisi de lazım hacı. beş elli altı yedi altmış iki.
üç yüz yirmi.
Kulübe içi.
Tamam. Bulamıyorum.
Ulan buna şey çalışır mı be?
Hacı bir tane de ben atayım.
Birini aldım.
Peki.
İkisini de tabancayla aldım. <laughs>
Lan ne adamsın ha.
Ee, Mirado'yu almak lazım.
P on sekiz C mi var sende?
Aynen abi. Mermim yok ama mermim azaldı.
Böyle bir alan yok ya.
Hacı o sıkıntı bende de var ya.
Kara geçtim ben. S K S saldım. Mecburiyetten. Ee, şu altı x'i şuna tak. Şunu şuna tak.
Namlu ucu bıraktım buraya.
Namlucu freni mi?
Yok hacı şey. Alev gizleyici.
Ah, alırım. Evet tamam, yan yanayız zaten.
Vallahi hacı sandığın altında mı kalmış oluyor?
Yan yanayız. Tamam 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 aynen.
beş elli altı bırakmadınız değil mi?
K N T namlucu freni var isteyen varsa. beş elli altı.
Bende var da silah yok ya.
beş elli altı var abi, gel gel.
Hacı yedi altmış iki salarım elli tane.
kırk tane falan var.
Bilmiyorum.
Dışarıya yedi altmış iki saldım elli tane.
Bana lazım ya beş, on beş, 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 elli altı. dört tane miymiş bu? Ha.
Kitim bir tane var.
Silah var mı ki? Ha, S K S var.
Bende de bir tane var.
Ücretsiz bir saat
Buraya K N T namlucu freni salacağım arabanın yanına.
Düştü mü hiç?
Ee, atıyorum buraya bir tane ağrı kesici.
Hacı ben de atayım sana. Al iki tane de ben attım hacı.
Eyvallah.
Ben bir telefon görüşmesi yapıyorum bir saniye.
Uzatılmış var. Hocam.
Uzatılmış alırım ben.
Attım abi. Çok uzak alan ya.
beş elli altı lazım ya.
Abi orta kalmış mı sanki? Atarım ben.
Geldim. beş elli altı ben de atarım abi. Kaç tane lazım? Kaç tane var?
Yok şu an şu an yeterince var ya.
Daha yarısı mı?
Hacı yolu hiç bırakma. Devam hacı, hiç bırakma. Sağdan.
Kendimi Need for Speed'de hissettim abi. Bayağı hızlandık. Eyvah.
Ay. Bayıldı. <laughs> Ulan Ece. Kaldır.
Abi ben bugün ne dersen başıma geliyor ya.
Kaldırın kendini.
Bu ağacı kim koymuş ki oraya ama?
Alırım bir iki tane.
Neden ki?
<laughs>
<laughs> Atayım. Atıyorum, attım. Ben de ben de. Ama çok iyi gidiyoruz sadece öyle değil mi?
Abi kitin yoksa al bunu, espri yaptım.
Yok yok, ver bir tane. Bir tane ver ya.
Abi bende de bir tane var, al, al sen onu, ben almıyorum.
Al al ya.
Hayır ya, bende var zaten bir tane. <laughs> Amına koyayım ya, maşallah dediğimiz bir hafta yaşamıyor. Öyle miydi o laf?
Abi yakın yakın ya.
Maşallah dediğin yerde ot bitmiyor değil mi?
O tarzda.
Bastığın yerde ot bitmiyor. Allah karıştı o.
Aynen aynen.
Gelin gelin, bir şey olmaz.
<laughs> Abi H M S uzatılmış ve susturucu lütfen.
Hız felakettir.
Abi ya buralarda ya.
Hız sonunuz olabilir. Emniyet kemerinizi takın. Arabanın yakıtı yok, canı yok.
Abi yola çıkıp ya.
Aa, yolda adam var.
Vurayım mı?
Yo yo abi, gazla gazla. Gazla gidelim artık. Zaten sağlık malzememiz az. Sollu git istersen. Yola çıkmadan.
Çıkayım mı oraya?
Çık abi, bas git ya.
Çok sallanıyorsun sen ya.
Hacı sağdan toprak yol gidiyor bak. Hacı bence arabayı buralarda yavaş yavaş sal.
Aynen.
Sal sal.
Katılıyorum.
Aldım.
Aşağıdaki adamı tutarız ha.
Burada buggy var. Adam var mıdır?
Gördüm adamı. Ne yapıyor lan o? Bot musun lan? Son mermide alacağım onu. Aa. Alana gider o. Araba.
Ben aldım onu.
Araba geliyor herhalde.
Süpersin. Buggy vardı burada.
Diyor araba.
Araba gidiyor.
Nasip eder mi be?
İki, iki tane.
İki tane mi?
Aynen hacı. Biri de sağ, sağdan indi aşağıya.
Şu önümüzdeki hangara girelim mi? Hangar mı bu? Yok, ev.
Ben şuraya bir girdim ama.
Compound.
Buraları, buraları da gezilmiş ya.
Ha, buggy var daha orada. Salıp karşıya çıkmış olabilirler. Biz gibi. Red Dot ihtiyacım hala devam ediyor. Off sekiz x. Ama bende altı var, almayacağım.
Ben de var. Ama buz makinesi var. Adam var, çekeceğim onu. İki var. Alayım ben.
Aldım.
Tamam. Yeterse yeter.
Yarım kabza attım abi oraya.
Abi nasıl nasıl alan vermek bu ya?
Yine mi kötü?
Uzak ya.
Neden?
Bize uyuzluğuna veriyor. Sollu gideriz ya. Çuameç araya girmeyiz.
Evet abi sekiz altı kaldı.
Otomatik susturucu var.
Adam var yolda. Sola geçti bizim hizaya. Bu binaların sonunda.
Ha, geçenler hala var.
Mavi araba mı var?
Bin ona. Buggy'de biri vardı. Düşürdüm onu. Arka sağ tekerleğinin olduğu yerde.
Soluna dikkat et. Biri soluna geçti.
Aldım onu.
Hacı alan yapın alan.
Oğlum orası nasıl iki yüz kırk metre var ya? Yanlış söylüyor abi. Aa, arkamızda adamlar var. Bekle şimdi. Onlar da şeye binecek. Sıkmayın abi hiç. Güvence sağlayın. Aa! Neck shot mı? Düştü biri. Abi hemen arkamız yüz on.
Tamam.
Köftecinin olduğu yer.
Tamam.
Hayır. Kaldırtırmam.
Değil mi?
Evet, ikisi de öldü. Hakkın rahmetine kavuştular. Verin güzel şeyler. Mesela üç çanta.
Alan geldi.
Aynen. Serhat abi oradan mı gittin?
Bir daha gel.
Nasıl gideceğiz biz?
Ha hacı.
Soldan gitsene sen istersen.
Abi çıkmaz ki bu.
Çık.
He, arkadan mı?
Ha orada bak.
Ya dedim ki buradan geçeyim.
Buggy var ya, buggy'leri al. Buggy'yi al, buggy'yi al.
Al abi sen. Serhat abi alırsın, ben de şu ileridekini alacağım.
Ya alana girmiyor. Yo beni almayın.
Ben alayım da. Tamam ben alana giriyorum abi.
Tamam ben de gidiyorum o zaman. Aa burada adamlar var. Buggy'yi almışlar. İstesem alırım abi bunları. Ne yapayım, salayım. Alan dışı kaldılar zaten. Çok rahat alınırdı ya onlar.
Of adam koşuyor önümde.
Aa benim de.
Bir canım.
Aa! Neyse ya bırakayım.
Hacı Ufuk adam çıkacak önüne.
Niye bırakayım ya?
Siz ya. Alanın içinde bekleyip duruyor adam ya. Yok böyle bir şey.
Ne yapayım? Lan takla. Hayır.
A F K ya da bottu ya bu. Çözemedim.
Ufuk benimle beraber bir adam geliyor, haberin olsun.
Tamam karşılarım abi. Ne tarafından geliyorsunuz?
Bak solunda.
Göremiyorum. Göremiyorum ki abi.
Oha sekiz kilim olmuş.
Sen öyle ya anlayamadın işte on tane on beş tane falan yapıyorsun öyle.
Vallahi bu, bu sefer anlamadım ya.
Serhat abi sen bunu alamadın mı? Almadın değil mi?
O motor geliyor size.
Yok hacı yok. Aynen biliyorum onu. O bize gelmez ya, alana gider.
Ben peki onu alana.
Ya da bunun arkadaşıysa bize gelir.
Bu alandan çıkmaz ya.
Ulan diğer alan da uzak ya. Ben sizden niye koptum ya?
Hacı
Gördüm.
Duvar arkası canım çok az.
Göremedim.
Az siktir be. Ulan onu alabilirdim be.
Harikasın. Biz de arada böyle alalım değil mi Ufuk?
Abi abi ya. H M S uzatılmış susturucu var Deniz.
Bak bu adam
Abi alsana.
acı bu adamda bu
Gelemiyorum ki oraya.
Benim var mı?
adamda dikey var. Komp var.
Kompa al- alabilir misin abi?
Aldım acı sana.
Herkesten bir şey istiyoruz ama kusura bak.
H M S alamıyorum ki. Ne, ne yapacağım? Aha, alan geldi.
Aa burada adam var.
Alan geldi. Abi arabamız var mı ya Serkan? Motorla mı geldin oraya?
Yok acı bu bu adam motor geliyor harbiden ha. Aa öldük acı ya.
Aha bize sıkıyorlar bile.
Bu alan. Ya geri zekalı bu alanda hala
Eyvah eyvah. Kit ver ya bana lütfen.
Bir de araba çıksa bize şuradan.
acı biz öldük ya. Çıkamayız buradan.
Abi arabanız yok mu?
Kaç sana.
Aa adam burada.
Yok ya.
Aha motor altta Serhat abi.
Adam önümde.
Yapma ya.
Arka, arkada kalıyor biraz, alacağım abi ya. Sen gel yola doğru doğru.
Acı biraz heal yapayım.
Tamam.
İki kişi var önümde ya.
Yapıyorsan. Aman.
Yapma be oğlum be.
Yak.
Lütfen ya.
Oo yakıyor ya.
Temiz ya.
Yakıyor.
Hemen götürdü.
Aa.
Basar mı be? Nasip eder mi be?
Ya sokayım böyle.
Sokar mı be?
Bu sefer de biz oynadık, alandan öldük abi. <laughs>
Acı biz zaten hep şanssızlıktan ölüyoruz ki.
Hadi be oğlum. Çok zor.
Denizden daha fazla yaktı beni ya.
Hadi oğlum.
Sanki. Yakın ya, fark eder.
Girmez girmez girmez.
Girer girer.
Girdin girdin acı.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Düştün öldün.
Şurada şu ayağa kalkma olayı.
Oh!
Adam vardı sandım.
Vallahi ben şu eve kafayı atıyorum.
O Ozi işte böyle oluyor. Bir deniz kalıyor, alıyor birinciliği gidiyor.
Yok abi yok. Şimdi bir saniye.
Ozi de bekliyor zaten.
on bir on bir kişi var.
Bana sıkıntı yok ya. İzliyorum ben. Bira içiyorum.
Kusura bakmayın.
Hacı bir senin atmadığın yere atayım.
Hacı hala mı içiyorsun ya? Bırak şunu.
Abi silahları sökük gözden.
Hala içiyorum ya.
Oo. Yalnız çok kasıyor ya.
Hmm.
Kendini ö- Yo öldürmüş birini. Düşürmüş. Kitim yok ya.
Hacı sen kasmak neydi? Dün akşam Ozi ile ben oynarken görecektin.
<laughs> Harbiden ha.
Aga be. Bas şunu.
He? Masal mı?
Kandırdım.
Hamsi gitti hamsi.
Hamsi kokuyor buraları.
Hı hı.
Ama bu tek değildi ya. Yani aşağıdan yukarı inen iki kişi vardı. Ha, motor oraya durmuş. Buggy de motor da burada. Köprü ayağı safe mi?
Safe.
Aga be. Sanki şurada yatan birini görür gibi oldum. Altı kaldı.
Solunda geçti biri.
Nerede?
Ee, S E'ye bak. Aynen o evin yanından geçti.
Okey. Benim yakınımdaki mi? Ulan o da tekmiş. Dörde tek miyim acaba? Herhalde değilimdir ya. Kitim yok ya.
Şu, şu kaydı açsaydım bir.
Açık galiba ya şu an. Ah tamam, tek değilim.
iki iki bir.
Oo, yazık ya. Yazık ya. Kıyamam sana. Bir tane daha vurayım mı?
Orayı, oraya biri çıkıyor değil mi?
Aynen aynen aynen.
Aa, alanı da öldü biri. Bir de orada var kanka.
Aha iki kişi kaldı.
Orada da var biri. Molotof attı oraya. Oraya bak.
Aha. Şurada bir ayak mı gördüm? Bir tane sol. Yok ya, ikisi de solda galiba.
Vallahi molotof attı oraya yakmaya diye.
Köprünün ayağı hala safe galiba. Ama bu sefer buraya geçmem zor olur. Ses. Şurada.
Gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Sağda ağaçta.
Gördüm gördüm. Şu otobüsün orada da sanki birini gördüm. Bombam yok ki. Ha gördüm.
Birebir kaldı.
Yolun karşısında bir kişi kaldı.
Yo yo.
Ağacın dibi.
Hayır. Ha, burada. Nice you.
<laughs> Helal lan sana.
Helal lan bana, on üç kill. Kill rekorumu kıramadım ya.
O manyaksın harbi lan.
Ulan kaçıncı bin bu?
altı.
Bin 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 bin.
<laughs>